Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbes semavati vel ardı, Ya zel celali vel ikram. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, kalplerimizi sana bağladık. Bizleri kapından boş çevirme Allah'ım. Ya Rab, okunmuş olan Kur'an-ı Şerif'ten hasıl olan sevabı, hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat sahibül hayrat Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın aziz, pak, nezih ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kadar göndermiş olduğun bütün peygamberlerin, enbiyaların ve asfiyaların da ruhlarına hediye dedik sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sahabe-i kiram efendilerimizin, tabiunun, tebe-i tabiunun da ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlerden bir Fatiha bekleyen ehli İslam'ın ve ehli imanın da ruhlarına ayrı ayrı hediyelik sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu kabristanın kurulduğu günden bugüne gelinceye kadar bu kabristana defnedilen bütün kardeşlerimizin de ruhlarına hediyeledik sen vasıl eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından cemaatimize iştirak eden kardeşlerimizin de bir cümlesinin geçmişlerinin ruhlarına hediyelik sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, şühadanın ruhunu âli eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin ruhlarını da meclisimizden haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rab, hatalarını, kusurlarını, günahlarını iyiliğe, hayra tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rab, bizleri şehitlerimizin şefaatine nail eyle. Peygamberlerden sonra, alimlerden sonra gelecek olan makamın sahibi olan şehitlere bizleri layık eyle ya Rabbi. Bu aziz vatanımızı, şehitlerin kanına sulanmış olan vatanımızı her türlü terörden, beladan, musibetten, depremden muhafaza eyle ya Rabbi. Bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Ezanımızı dindirtme ya Rabbi. Dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Bu cennet vatan üzerinde buyurun, eşhedü en la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i şehadetini getiren ehli İslam'ın ve ehli imanın ruhları için ve bu uğurda şehit olan bütün şehitlerimizin ruhu için, haseten burada meftun olan Osman Yıldırım kardeşimizin ruhu için, Ali Tonga şehidimizin ruhu için ve bütün şehitlerin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin muradı Allah rızası için. El Fatiha.